TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarına göre S S K, Bağkur emeklileri yılın ikinci yarısında maaşlarını yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi oranında zamlı alacaklardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan emekli maaşlarında da ek olarak iyileştirme yapılacağını açıkladı. Emeklilere uygulanacak refah payı mecliste görüşülen torba yasaya dahil edildi. Buna göre S S K ve Bağkur ve emekli sandığı emeklileri yüzde yirmi beş zam alacak. Ancak en düşük emekli aylığında artış yapılmayacak. Temmuz ayındaki yüzde yirmi beşlik zam kök maaşlara uygulanacak. Geçtiğimiz Mart ayında yapılan en düşük emekli aylığının beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya yükselten düzenleme sonrasında aradaki fark Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından karşılanıyor. iki bin yirmi üçün Ocak ayında beş bin beş yüz on yedi lira emekli aylığı alan bir emeklinin maaşı, Nisan ayında alınan kararla yedi bin beş yüz liraya yükselmişti. Emeklilerin gündemi maaş zammı, hepimizin duasıyla kazandı, şimdi kaybetmesin. Sokak röportajında konuşan emekli vatandaş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi. Emekli maaşlarına zam isteyen vatandaş, hepimizin duasıyla kazandı, şimdi kaybetmesin. Emeklilerimize zam koysun, şeklinde konuştu. Ekonomiyle ilgili sıkıntılarını dile getiren bir emekli, Kanal Dünya isimli YouTube kanalına şunları söyledi, kazandı, hepimizin duasıyla, yüzü suyu hürmetine. Şimdi de kaybet.